Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile öyle güzel bir limonata yapacağız ki inanın bana hayran olacaksınız. Ben bu güzel tarifimi nasıl yapmışım? Hadi buyurun hep beraber videoma geçelim ve bu güzel lezzetimi izleyelim. Tarifime ilk olarak tenceremi ocağıma aldım. Bir çay bardağı şekerim var. Bir çay bardağı şekerime bir çay bardağı da suyumu ekliyorum. Ve kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık 4-5 dakika orta derecede kaynatıyorum. Ve ocağımdan şerbetimi alacağım. Evet, şerbetimi kaynattım. Bu şekilde hazır olmuş oldu. Şimdi ben bu şerbetimi 3 tane tarifim için kullanacağım. Bugünkü tarifime 3'te birini alacağım. Diğer kalanından 2 farklı tarifim daha gelecek inşallah. Onu da kaydedersiniz. Zaman ile onu da yayınlayacağım. Nasıl yaptığımı o şekilde onda da anlatacağım. Şimdi şerbetimi kenara alıyorum. Şu şekilde tabağımı önüme alıyorum. Bir tane limonun kabuğuna ihtiyacımız var. Bir limonun kabuğunu güzelce rendeliyorum. Kabuklarını rendeledikten sonra şimdi rendelediğim limonu, bir limonun suyuna ihtiyacımız var. Onu da güzelce limon sıkacağım ile şöyle sıkıyorum. Tamamen suyunun kalmadığına emin olana kadar bunu da hazırlıyorum. Şimdi karıştırıcımın bardağını önüme aldım. Rendelediğim limonumun kabuğunu koyuyorum. Şöyle dikkatli bir şekilde küçük spatulam ile tamamen hepsini içine alıyorum. Ardından bir limonumun suyunu ekliyorum. Onun ardından bir çay bardağı mango pürem var. Şayet siz mango püresi bulamazsanız yarım mangoyu da kullanabilirsiniz. Hemen hemen aynı miktarda eşit gelecektir. Onu da ekliyorum. Şöyle güzelce bunu da sıyırdıktan sonra kaynattığım şerbetimin bakın çeyrek çay bardağı diyebiliriz. Alıyorum. Diğer kalanını dediğim gibi iki tane diğer farklı tarifimde yapacağım. Şimdi kapağını kapatıyorum güzelce makinemin. Ve içindeki limon kabuklarım pürüzsüz bir hal alana kadar güzelce makinemden geçiriyorum.
Güzelce pürüzsüz bir kıvam alana kadar makinemden geçirdikten sonra şimdi karıştırdığım malzemelerimi şöyle kabıma boşaltıyorum. Şimdi de muhteşem görünüyor, inanın bana. Ardından 300 milimlik bardak ile 1,5 su bardağı sodam var. Sade sodamı ekleyeceğim ve bu şekilde hepsini birden karıştıracağım. Limonatam bu şekilde hazırlanmış oldu. Güzelce sodasını da kattım. Şimdi size şöyle bardaklarıma doldurarak sunumunu yapmak istiyorum. İnanın bana muhteşem bir lezzet oluyor. Mango severseniz sakın kaçırmayın bu tarifimi derim. Şöyle doldurarak dediğim gibi son halini bu şekilde tamamlamış oluyorum. Umarım sizler de bu güzel tarifimi evlerinizde yaparsınız. Sıcak yaz günleri aileniz ile tüketirsiniz, sevdikleriniz ile. İnanın bana hiç pişman olmazsınız. Değişik lezzetleri, değişik tatları seviyorsanız muhakkak deneyin derim. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.